Sıfırdan Blender. Blender'da Bevel Modifier nasıl kullanılır? Bevel Modifier, objenin kenarlarını yumuşatma veya keskin bir köşe haline getirme işlemine yarar. Objenizin köşelerini kırmak, yumuşatmak, yumuşak dönüşler sağlamak için Bevel Modifier oldukça güzel bir araç. Bevel Modifier, Modifier bölümünde bulunur. Ve üzerindeki videoda da gördüğünüz gibi ayarlar sayesinde istediğiniz segment ayarlarını yapabilirsiniz. Bu şekilde videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.